Merhabalar arkadaşlar. İş Yatırım'ın 8 Kasım 2023 tarihli günlük yabancı oranlar tablosuna hemen bakalım ama ilk önce arkadaşlar şurada BIST yıl içi yabancı oranı grafiğine bakalım. Şimdi bakın BIST yabancı oranı grafiği son 2 haftada arkadaşlar 100 veya 3 haftada %37'ye maksimumu görmüştü. Şu düşüş trendini yukarıya doğru kırmıştı. Ve %37'den %33'lere geldi arkadaşlar. Şu anda %34.55 civarında gezeleniyor duruyor. Yani aslında tepeden düşerken bir yataylığa doğru gidiyor. Şimdi beklediğimiz arkadaşlar yabancıların gelmesi. İnşallah gelirler. Şu not arttırımda biraz hızlanırsa arkadaşlar büyük ihtimalle yukarı yönlü hareket eğer ki yerel seçimleri beklemeyecekse arkadaşlar yavaş yavaş artması gerekiyor diye düşünüyorum. Peki baktığımız zaman geçen hafta neler oldu? Şöyle bir kontrol edelim. İlk önce haftalık değişime bakalım. En çok yabancı oranı artan arkadaşlar. Yani BIST'in yabancı payı haftalık değişim diye çıkmış burada. Şimdi en çok arkadaşlar Segyo. Segyo'nun yabancı payı %1.21'den %5.60'a çıkmış. Gedik'in arkadaşlar yabancı oranı %0.91'den 5'e çıkmış. İkinci sırada bu. Segyo arkadaşlar %4,39. Gedik'te %4,09 yabancı oranı artanlar. Miatek var, Enerya var, İHAŞ var arkadaşlar. Kartek var, Sanfoen var, Borleso var, Kayse var, Gübre Fabrikası. Bunlar yabancı oranı en fazla artan hisseler. Tera'ya baktığımız zaman yabancı oranı son bir haftada en çok düşen hisse %5,48, arkasından DMRGD, Maçko, Özsup, Gıpta, TNZTP, İHEVA, Pinsu, Safkar ve FMZİP de arkadaşlar yabancı oranı en fazla azalan hisseler. Aylığa baktığımızda arkadaşlar yabancı oranı en fazla artan Alfaş var gözüküyor, 7,67'den 19,88'e çıkmış ama arkadaşlar hisse şu aşamada eksi 16,2 getiriyle en tepe noktasında. Yani düşüş anlamda en tepe noktada. Penta var arkadaşlar. Yabancı oranı en fazla artan Elit var. Pinsu var. Maalt var. VRGYO var. Vertu, İHH, Indes ve Gezinom arkadaşlar sırasıyla yabancı oranları en fazla artanlar. Maçko, Sasa, daha sonra Maçko arkadaşlar yabancı oranı en hızlı düşenler bakın. %18,95'ten arkadaşlar %1,52'ye düşmüş yabancı oranı. Ciddi anlamda bir düşmüş. %17 düşmüş arkadaşlar. Ciddi anlamda bir düşüş var. Sasa var. Yayla Gıda var. Türk Traktör var. Arkasından baktığımız zaman Ünlü var. Desa var. DMRGD var. Prizma, Enerjisa ve Fade'de arkadaşlar yabancı oranı en fazla düşenler. Burada ilginç bir durum var arkadaşlar. Sasa yabancı oranı en fazla düşmesine rağmen %12 artı getirmiş. Bakın demek ki yabancı oranı düşüş arkadaşlar yavaş yavaş alım getirmeye başlamış. Tekrar bir yukarı yönlü hareket. Her ne kadar ikinci sıradaysa arkadaşlar yavaş yavaş yukarı doğru bir çıkış hareketi sanki sergilemiş gibi gözüküyor. Bakacağız önümüzdeki günlerde. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diliyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.